Global rekabette artık fen, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarında beceri geliştirmiş nitelikli iş gücüne ihtiyaç var. Gelişmiş ülkelere baktığınızda neredeyse tamamı bu ihtiyacı göz önünde bulundurarak geleceğe yönelik stratejilerine yansıtmış, bu amaçla da STEM eğitimi üzerinde ciddi çalışmalar başlatmış ve anaokulundan itibaren eğitim sistemlerine entegre etmeye başlamışlardır. STEM eğitimi öğrencilere uygulamalı, deneyime dayalı, disiplinler arası entegre bir öğrenme deneyimi sağlayan bir anlayıştır, bir kültürdür. STEM eğitimi bilgi aktarımının ötesindedir. Öğrencilerin eleştirel düşünce, problem çözme, yaratıcı ve işbirliğine dayalı beceriler geliştirmelerini sağlar. STEM ayrıca öğrencilerin matematik ve fen içeriklerini bütünsel bir çerçevede uygulamalı olarak öğrenmelerini kolaylaştırır. Bu içeriklerin tasarım, sanat, mühendislik ve teknoloji boyutlarıyla uygulamalarını deneyimler. Daha yaratıcı nesiller için, gerçek problemleri çözebilen nesiller için, gerçek ihtiyaçları giderecek tasarımlar ve modelleri geliştirebilen nesiller için STEM eğitimi gereklidir. 10 yıl önce biz Bahçeşehir Koleji Fen ve Teknoloji Lisesi'ni kurduk. Bu okul Türkiye'nin ilk STEM okuludur. Bugün buradan mezun olanlar artık dünyanın çok büyük teknoloji firmalarında çalışıyor. Dünyanın en iyi üniversitelerine, Harvard, Stanford gibi okullarına girmeyi başarıyorlar. Biz de artık bu okul deneyimimizden anaokulundan liseye kadar ve bütün Türkiye'nin her noktasında bunu uygulamaya koyduk. Türkiye'nin yalnızca teknoloji ithal eden ve kullanan değil, üreten ve bu alanda dünya çapında rekabet gücüne sahip bir ülke konumuna gelmesini istiyorsak, STEM alanında iyi yetişmiş insan gücüne önemine inanmalıyız ve bu uğurda çalışmalıyız. Ben diyorum ki Türkiye teknoloji üretmelidir. Türkiye katma değeri yüksek ürünler yetişebilmesi için, üretebilmesi için mutlaka STEM eğitim ve öğretim odaklı anlayışa bir an önce geçebilmeliyiz.